Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, da, e, doğum günü davetiyesi yapacağız arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Eğer istersek, çok istiyorsak hemen başlayalım. Ben öyle heyecanlıyım zaten.
içine not yazacağız arkadaşlar.
Evet, zaten görecekler. İlk olarak daveti e, şey kağıdımızı eşit olarak katlıyoruz.
Kırmızı olarak katlıyoruz.
Katlıyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu tarafına gelmeyecek. Bu tarafına gelecek. Açılmayan tarafına gelecek.
Evet, şimdi arkadaşlar cetvellerimizle e, şu tarafından, açık olan tarafından değil, bu kapalı tarafından e, pasta şekli çiziyoruz arkadaşlar.
L. Ben ucunu, ay ilk başını iki santim yapacağım.
Ben de iki santim yapacağım. Ben de iki santim yapacağım. Siz istediğiniz kadar büyük, küçük
Fark etmiyor arkadaşlar.
fark etmiyor.
Zevke göre, isteğe göre.
Sizin istediğinize göre. Evet arkadaşlar.
Şöyle bir şey. Arkadaşlar şuradaki çizgi, şurada düz yapacağımız çizgi santimle hiç alakalı değil. İstediğiniz gibi yapın.
Evet arkadaşlar, şöyle çizdik gördüğünüz gibi. Şimdi üstten de çiziyoruz. Cetvelle.
Ben hızlı olamadım. Ben de üst tarafını yapacağım şimdi arkadaşlar. Ben orayı yine iki santim yapacağım. Bu tarafı da iki santim yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bu tarafı da hepsini iki santim yapalım biz. iki santimi seçtik, daha kolay oluyor arkadaşlar.
Ama arkadaşlar burası iki santimle hiç alakalı değil arkadaşlar.
Aynen. Orasını zaten şey yapıyorsunuz, çiziyorsunuz. Dümbük, dimdik.
Ama kaç santim <laughs> olacağını merak ediyorsanız tabii ki yapın.
Yani.
Yine iki santim yapacağım. Son kısım.
Benim de son kısım. Evet arkadaşlar, şimdi üstünü çiziyorum ben.
Ben de makasla alıyorum ve kesiyorum.
Biz hemen pasta şeklimizi şöyle keselim, gelelim.
Keselim.
Evet arkadaşlar, biz şu şekilde kestik.
Evet arkadaşlar.
Ee, nasıl yazacağız derseniz içine böyle bir şey yazacağız.
Ve arkadaşlar böyle bir şey çıktı.
Bir aynen. Evet arkadaşlar, biz bu pastamızı, pasta davetiyemizin dışını boyayacağız.
Şunu boyayacağız.
Evet, hemen boyayalım biz.
Evet arkadaşlar ben kurşunla yaptığım için şu çizgileri önce sileceğim arkadaşlar. Sen başlayabilirsin.
Evet, silmene hiç gerek yok. Zaten boyanacak.
Olsun.
Ben mora boyamak istiyorum. Pardon.
Yukarıda tamir oluyor da kusura bakmayın.
Yani doğal gaz döşeniyor.
Evet arkadaşlar.
Ben altını kırmızı yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar buna böyle içine yazı yazmak hoşunuza gidebilir.
Aynen. Biz e, arkadaşlar siz bizi izlerken bir çay yudumlayın, bir kahve için. Küçük çocuklar size bilmem bir şeyler yapın, boyama yapın ya da bizim yaptığımızı yapın, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Doğum günü arkadaşınız varsa doğum günü bunu yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hediye aldığınızda üzerinize böyle bir şey yapıştırabilirsiniz. Üzerine böyle bant olarak.
Aynen. İstediğiniz notu yazabilirsiniz oraya.
Biz not yazmayacağız arkadaşlar. Çünkü arkadaşımızın doğum günü falan olmuyor. Olmuştu. Geçti bile.
Aynen. Ama bir tane de bir tane de arkadaşımız doğum günü var. Ona da yapacağız.
Böyle bir şey.
Aynen.
Arkadaşlar biz kart da yapmayı düşünüyoruz.
Aynen. Sizi çekip çekip atacağız videolar inşallah.
Umarım beğenirsiniz.
Evet. Pembe boyuyorum üstünü, üst kısmını da.
Arkadaşlar bizi izlemekten sıkıldığınız, sıkılabiliyor, sıkılıyorsanız öne alabilirsiniz.
Yani.
Öne sarın.
Ama tamamını izlemek için şu an bence almayın derim ben size. Ben arka tarafını boyuyorum arkadaşlar.
Arka tarafını boyamak isterseniz arkadaşlar yani.
Nasıl? Ben burasını böyle boyadım.
Biz pasteli tercih ettik arkadaşlar.
Arkasında maviye boyayacağım böyle.
Biz pasteli tercih ettik.
Evet. Daha iyi olur diye.
Bir de canlı gösteriyor diye.
Aynen.
Ama elimiz bayağı bir kirleniyor.
Zaten yıkayınca geçiyor.
Yani.
Sorun olmuyor bize.
Ve ben üstünü turuncuya boyamak istiyorum. Evet, üstünü. Arkadaşlar gerçekten bu yapılmaya değer bir şey.
Aynen. Arkadaşınızı mutlu edersiniz. Eğer o da böyle şeylerden hoşlanıyorsa. Yani. Evet arkadaşlar.
Bazı arkadaşlarımız böyle yapıyorlardır herhalde.
Aynen. Ama biz bunu yeni keşfettim ben. Arkadaşıma da söyledim.
Evet arkadaşlar, ben önünü böyle bir şey boyadım. Altını biraz daha boyayacağım arkadaşlar. Çünkü net olmadı biraz. Arkadaşınız mutlu olsun istiyorsanız çok canlı boyayın arkadaşlar.
Ve ben arka kısmının ilk başını mora boyamak istiyorum. Yani üstünü. Şöyle.
Evet arkadaşlar, kağıdınızı tutun yoksa yırtılabilir. Biz neden boyuyoruz?
Yırtılıyor.
Neden çizgili kağıt aldık derseniz. Çünkü e, yazması daha düzgün olsun diye, bir de neden boyuyoruz? Rengi olsun diye arkadaşlar. Böyle daha tavsiye ederim.
Ve arkadaşının daha hoşuna gitsin diye.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Mavi boyayacağım arkasını.
Ben arka kısmını böyle boyadım. Ön kısmını böyle boyadım.
Arka kısmına bakabilir miyim?
Bak. Ön kısmı da böyle.
Çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar.
Ve benim
Ben şimdi içine yazılarımı yazıyorum. Dileklerimi diliyorum.
aslında arkadaşlar bunun içine dilek de yazabilirsiniz.
Ben şu an kafadan atacağım.
Ben yazmayacağım arkadaşlar. Ben yapana kadar arkadaşım biraz oyalanıyor. Aslında yapmayacağız demiştik. Arkadaşım yazmaktan çok hoşlanıyor.
Aynen.
Arkadaşlar videoyu izlerken yapın. Eğer arkadaşınız doğum günü varsa. Çünkü her gün bir doğum günü tanımadığımız kişilerin de doğum günü var. Arkadaşımın doğum günü de yaklaşıyor.
Aynen. on dokuz Kasım'da.
Yani Cansu'nun.
on dokuz Kasım'da arkadaşlar.
Benim elim bayağı bir kirlendi. Ama değer. Arkadaşlar benim arkası böyle oldu. Önde böyle oldu. Evet arkadaşlar.
Bak ne yaptım.
İyi ki varsın canım arkadaşım.
Dur ben. Evet arkadaşlar, böyle yazdım ben. Göstereyim size. İyi ki varsın canım arkadaşım. on üç yaşına girmişsin. Seni seviyoruz Leyla. Kafadan atmıştım. Görünüşü de çok güzel arkadaşlar. Ben şimdi tükenmez kalemle senin çiçekler çizmek istiyorum. Arkadaşlar. Ama çizemiyorum maalesef. Çizemiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadardı.
Eğer beğendiyseniz like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.